Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars maçı çekiyoruz. Yanımda Bro King yani Arda var. Ayrıca Elif Pro 77 yani kardeşim var arkadaşlar. Bugün biraz dostluk maçı yapacağız Arda ve kardeşimle. Sonra Arda ile biraz çift hesaplaşma yapacağız arkadaşlar. Sesini kısayım Brawl Stars'ın. Tamam arkadaşlar, hazır verin. Bekliyorum hazır vermelerini. Arada bir şey yazıyor. Neyse tamam, hazır verdiler. Bir şeyler yazmışlar, anlamadım. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuzu oynayalım. Oh, tövbe tövbe aç. Ya ben Jessie'mi seçmişim ya. Ya. Jessie seçmişim. Unuttum. Jessie seçmişim. Jessie seçmişim. Jessie seçmişim. Ben Jessie seçmişim. Jessie de Jessie. Gördüm. Arkadaşlar kardeşim yandan beni gördün. İşte oradasın Elif. Yok olacaksın. Oradan çıkamazsın daha. Bu ne işe yarıyor bu arada? Ha, iyiymiş. Lan. Aman tanrım. Neyse izleyelim bakalım bot dediği ne yapacak. Şimdi Bro King öldü. Ha, Emz'le birbirlerini aynı anda öldürdüler arkadaşlar. Solda görmüşsünüzdür. Emz'le birbirlerini aynı anda öldürdüler. O da 8 bit seçmiş. Şu anda Elif bot 7 var. Bir de birkaç bot daha var. Maç bitince ben size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, bu arada Emz birlikte Bro King'i öldürmüş, yani Arda'yı. Ama arkadaşlar Arda şey seçtiği için, bir şans daha seçtiği için şey olmamış arkadaşlar. Bu arada Nani seçeyim ben. Bir şans daha seçtiği için tam ölmemiş. Tam ölmemiş nedir ya? Neyse arkadaşlar, hazır verin. Heh, tamam verdiler. Tam ölmemiş ne? İşte bir şans daha seçtiği için tekrar doğmuş arkadaşlar. Burada farklı harita mı bu sanki? Aa, Gale. Bot 2.
Aa, Broking. Bull seçmiş. Selam Arda. Allah Allah. Bot 2'den nefret ediyorum. Neden bot 2? Neden? Yalnız iyi dojladı ha Arda. Aldı ya. Benim yükümü de aldı. Neyse arkadaşlar, maç bitince ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, maç bitti. Arda kazandı. Bir el daha gireceğiz şimdi. Ben yine Bull'la girmek istiyorum arkadaşlar. Böyle kostümüm var. Güzel değil mi? Yalnız ben bunun ikinci gücünü seçeceğim. Hı, şöyle arkadaşlar. Hadi hazır verin. Hazır. Hı. Arda da hazır verdi arkadaşlar. Şimdi giriyoruz maça. Hemen dibimde kutu var. Güzel. Bam bam bam. 3 atıyoruz. 3 atıyoruz. Allah, bir Mr. P var. Ben ondan kaçarım. Ben ondan kaçarım yalnız. Ay, iyi ki ikinci yıldız gücünü seçmişim ya. Can basayım bir kendime. Bu da az önce bir ekran çarpması oldu arkadaşlar. Azıcık kasıyor biraz. Özür dilerim kastığı için. Şöyle ben o Brock'tan uzaklara gitmek istiyorum. Ya niye bu kadar çok kasıyor? Geç herhalde aynı anda kardeşim ve ben oynadığımız için olabilir. Aha. Lan yürümüyor. Heh. Arkadaşlar fena kasıyor yalnız. Yalnız bayağı bir kasıyor hem de arkadaşlar. Aşırı fena kasıyor. Şöyle gidelim bakalım. Kimse var mı? Kardeşim. Kardeş kimse yok burada kimse arkadaşlar. Bakalım bakalım. Şu uca biraz pusacağım arkadaşlar. Ya nerede bu bunlar ya? Bot 7'yi gördüm arkadaşlar aşağıda. Arkadaşlarım öldü mü bilmiyorum. Elif sen öldün mü?
Hayır.
Aa, Broking. Selamun aleyküm. Can bas. Can bas. Lan kasıyor. Aa, Elif buraya 77. Böyle İkisini de aldım arkadaşlar. Ben aldım hem de. Ya. Arkadaşlar bir yandan mesaj geliyor yukarıdan. Gidelim bakalım aşağıya. Aa, lan. Lan aksesuar basmış Elif. Aman tanrım.
Lan. Kaçıyorum, dojluyorum her şeyi, dojluyorum her şeyi. Bir tane yiyorum sadece. Dojluyorum. Dojluyorum. Aman tanrım, öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, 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 hayır. Aldım arkadaşlar 154 canla. 154 canla aldım ben arkadaşlar. Yalnız mega dojladım arkadaşlar. Çok süper oldu. Şimdi biraz biz Arda'yla çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Elif sen şeyi kapat. Arda çık. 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 Neyse arkadaşlar, ben Arda'yı takımıma katayım, geri geleyim. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi Arda'yla çift hesaplaşma oynayacağız. Elif de yandan bizi izliyor. Hı, gidelim şöyle. Arda bot olma Arda. Beni korkutuyorsun. Nasıl olur? Nasıl olur bu? O bir crow. Crow, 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 crow. Crow, crow'dur arkadaşlar, bunu öğrenin. Tamam mı? Crow kesinlikle crow'dur. Bunu öğrenin arkadaşlar. Arda kaç. Şaka. Arda kaç. Öleceğiz. Arda, Allah, Crow yanıma geldi. Arda sakın ölme. Arda, aha, al içeceği. İçeceği al. Al o içeceği Arda. Oo, içeceğin yanına pusuyor. Çakal. Çakal. İçeceğin yanına pus pus. Ya niye pusmuyorsun Arda ya? Nereye koş? Kullandım. Arkadaşlar ben sadece yön vermiştim ya. Niye ulti bastı şimdi o kendi kendine? Allah! Colt ikimizi birlikte aldı ya. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. 7 kupa kazandık. Çıkalım. Bir el daha girelim. Son bir el. Arda hadi ya. Yalnız ben başka savaşçı seçeceğim bu arada arkadaşlar. Ben ne seçeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir delilik yapıp Carl seçeceğim. Hadi hazır ver. O 8 bit olduğunu unutmuşum ben Arda'nın. Neden? Unuttum ben Arda'nın 8 bit olduğunu. Arkadaşlar üzgünüm, Arda'nın 8 bit olduğunu unutmuşum. Ha, şu yandakini hemen alalım. Şöyle. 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 Tamam, aldık. Arda. <laughs> Çok yavaş Arda ya. Şu Arda'nın yavaşlığına bakın arkadaşlar ya. Çok fazla yavaş. Aldık. Ortaya gidelim. Ha, bir adam var. Adam var. Gördüm. Gördüm. Benden kaçmaz. Gördüm.
Beni seni hiç alakadar etmez. Yukarıdaki içeceği almaya gideyim ben. Ya arkadaşlar yürümüyor adam, yürümüyor. Arkadaşlar çok kasıyor ya. Çok fazla kasıyor. Çok aşırı fazla derecede kasıyor arkadaşlar ya. Hayır hayır Arda sakın, Arda sakın, Arda sakın. Sakın Arda. Bir. Tamam. Tamam. Aldık. Aldık, ulti bastım. Aldık. Aldık. Hadi. Alırız. Alırız. Aldım onu. Şuraya ulti basayım. Ulti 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 ulti. Aldık arkadaşlar. Güzel. Hop. Mis gibi. Hop dönelim. Güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda daha fazla Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi eyvallah.